Merhaba sevgili hanımlar, Nihalin Oya ve Dantelleri kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak ekleyecek olduğum yeni videolardan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hanımlar, sizlerle inci boncuktan bir sırada gidip giden bir model paylaşayım. Çok küçücük, hemen bir günde yapıp kullanabilecek olduğumuz bir model. Tek renkli tülbentlerde çok güzel duruyor. Namazlık örtülerinde de çok güzel durur. Bu şekilde hanımlar, hemen başlayalım. Hanımlar, ilk başlarken de trabzan üzerinden başlıyoruz. Şuraya ben trabzanlarımı yapmışım ama size göstermek amaçlı iki tane yapayım. İlk başlarken ipimizi tığımıza sabitleyip başına bir tane alın. Böyle sabitleyip başına bir tane alın. Hemen ilk tığ battısına girin. Önce bir, sonra iki iki yukarı çıkan bir trabzan yapın. Aynı yere tekrar bir daha trabzan yapın. 4 tane trabzan yapıyorsunuz. Bir tane zincir çekip burada 4 tane boncuk alıyorsunuz. Tabii ki diğer yapmış olduğum modeller de gözüküyor. Bu model amaçlı bir tülbentim benim. Evet, 4 tane boncuk aktardım. Boncuklarımı bakın bu şekilde alıyorum. Boncukları şöyle sıkı almaya özen gösterin hanımlar. Ne kadar sıkı olursa o kadar iyi olur. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekip boncuğun arasından girin. Sabitleyin. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekip tekrar diğer boncuğun arasından girin. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zincir çekip 3. boncuğun arasından giriyorum hanımlar. Burada 3 tane girmiş oluyorum. 3 tane boncuğun arasına girmiş oluyorum. Bu tek boncuk burada kalıyor. Burada bir tane zincir çekip dediğim gibi başına bir tane alıp bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına giriyorum. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkarak trabzan yapıyorum. Tekrar başına bir tane daha alıp girmiş olduğum yere tığ battısına girip önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkıyorum.
Şimdi iki trabzanımı da yandaki tığ battısına yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yapıp dördüncüyü yaptım şimdi. 4 tane trabzan yapıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. 4 tane boncuk aktarıyorum. Boncuklarımı alıyorum sıkı bir şekilde. Lütfen şu boncuklarımızı sıkı almaya önem gösterelim. Gevşek olduğunda modelimiz olmaz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çekip boncukların arasından giriyoruz hanımlar. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci boncuğumun arasından giriyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ve 3. boncuğumun arasından giriyorum. Burada bir zincir çekip başına bir tane alıp bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkarak bu şekilde. Aynı yere tekrar bir daha trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkarak. Sonra başına bir tane alıp yandaki tığ battısına yapıyorum. Yani 4 tane buraya trabzan yapmış oluyorum. Ben hemen bir düzeltip size döneceğim hanımlar. Evet, boncuklarımı aktardım, aldım. 4 tane boncuk aldım. Boncuklarımı sabitliyorum. Sıkı bir şekilde buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk boncuğumun arasından giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir daha 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. İkinci boncuğumun arasından giriyorum. Kapatıyorum. Aynı şekilde bir daha yapıyorum. Üçüncü boncuğumun arasından giriyorum. 3, 4 ve 5. Üçüncü boncuğumun arasından girdim. Burada tek boncuk kalıyor. Ona da bir zincir çekip başına bir tane alıp hemen bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına girip trabzan yapıyorum. İki tane trabzan yaptıktan sonra başına tekrar alıp yandaki tığ battısına girip iki de oraya trabzan yapıyorum. Böylelikle 4 tane trabzan yapmış oluyorum. 4 tane trabzanın başına bir tane zincir çekip hemen 4 tane boncuk aktarıyorum. Hanımlar çok kolay, çok basit, bir günde yapıp kullanabilecek olduğumuz bir model.
5 tane zincir çektim. İlk boncuğumun arasından girdim. 1 2 3 4 5. Yine ikinci boncuğumun arasından girdim. 1 2 3 4 5. Üçüncü boncuğumun arasından girdim. Bir zincir çektim. Başına bir tane aldım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına girdim. Önce bir sonra 2 2 yukarı çıktım. Trabzan yaptım. Tekrar aynı yere yine trabzan yaptım. Başına bir tane alıp yandaki tığ battısına girip buraya da iki tane trabzan yapıyorum. Toplamda 4 tane trabzan yapıp başına bir zincir çekip 4 tane boncuk alıyorum. Sıkı bir şekilde boncuklarımı sabitliyorum. Bir tane zincir çekip 2 3 4 5 5 tane zincir çekip hemen her boncuğun bir arasından giriyorum. 1 2 3 4 5. İkinci boncuğun arasından giriyorum. 1 2 3 4 5. Üçüncü boncuğun arasından girip, tabii ki arasından girmek zor olabiliyor. Sizler boncuğunuzu şöyle elinizle ayırıp bu şekilde girebilirsiniz. Tekrar tığ battısı atlayıp trabzan yaparak, yani model bu şekilde hanımlar. Bakın.
Oo, değişti kanal.
Model bu şekilde hanımlar. Son bir kez daha yapıp göstereyim size. Bir tane trabzan yapmışım. Şimdi ikinci trabzanımı yapıyorum. Başına bir tane alıp yandaki tığ battısına geçip üçüncü trabzanım, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 4 tane trabzan yapıp başına bir tane zincir alıp boncuk aktarıyorum 4 tane. Tabii kafanız karışmasın buradaki modelleri görerek. Onlar da sayfamda var, videolarımda var. O modellerime de bakabilirsiniz. 1 aldım, sabitledim. 2, 3 ve 4. 5 tane zincir çekip boncukların arasından giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Son boncuğumun da arasından girip bir tane zincir çekip başına bir tane alıp bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına girip trabzan yapıyorum. Aynı yere önce bir sonra 2 2 yukarı çıkarak trabzan yapıyorum. 4 tane trabzan yaptıktan sonra aynı şekilde devam ediyor hanımlar. Evet, model bu şekilde. Umarım anlaşılır bir model olmuştur. Ütüleyince kalıp gibi duruyor. Boncuklarımızı yakmamak amaçlı önce alttan üste doğru ütüleyin. Çok güzel olur. Evet hanımlar, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın hanımlar.